Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Şu anda üzüm budaması için burada bulunmaktayız. Şimdi bu üzümü güzel bir şekilde budayacağım. Bilmeyenler de güzel bir şekilde dikkatlice izleyip öğrensinler. Ya Allah bismillah. Üzüm böyle fazla dal olduğu zaman hayatta meyve vermez. Meyve yemek istiyorsanız eğer üzümde tamamıyla budayacaksınız, tekleme yapacaksınız. Yani çok görünsün, yaprağı işte çok olsun, üzümü çok olsun, öyle kesinlikle öyle kafaya girmeyin. Oh, işte böyle arkadaşlar. Gördünüz de. Üzüm böyle temizlenir. Üzüm yemek isteyen varsa tamamıyla budayacak. Yazın başında, ondan sonra güzel güzel meyve tuttuğunda meyvesini krallar gibi meyvesini yiyecek. Hadi kalın selametle.